Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte Noel Baba anahtarlığı yapacağız. Ee, öncelikle iki adet otuz, otuzar santim ipim var. iki adet yirmi iki buçuk santim ipim var. iki adet de on sekiz santim ipim var. Bunları tek ipmiş gibi kullanacağım. Eğer sizin daha kalın ipiniz varsa beş santim, beş milim civarında onları da kullanabilirsiniz. Benim elimde üç milim olduğu için ben iki tane ip kullanıyorum. Bu yapacağımız modeli anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çantanıza ikon olarak takabilirsiniz. Veya ağacınıza süs olarak kullanabilirsiniz. Veya birine herhangi bir hediye kutusu, yılbaşı kutusu yapıyorsanız onun içinde de küçük bir alternatif olabilir. Ben kırmızı renk yapıyorum. Dilerseniz yeşil renk de yapabilirsiniz. Başka renkler de kullanabilirsiniz. Bu ince amigurumi ipim. Eğer ince makrome ipiniz varsa onu da değerlendirebilirsiniz. Bunu sıkmak ve, e, şekil açısından daha düzgün olacağı için ben bunu kullanmayı tercih ettim. Sıkarak doluyorum. Hepsini doladıktan sonra birleştirme işlemi yapacağım. Şu an hiçbir şey olmayacakmış gibi duruyor. Ama her şey adım adım. Boşluk bırakmamaya özen gösteriyorum. Biraz ilerledikten sonra çekince de o aradaki boşluklar kapanıyor.
Son ipimi de doluyorum. Daha sonrasında belli noktadan birleştireceğim. Belli noktalardan daha doğrusu birleştireceğim. Ve alt kısımlarını yap-, yapacağım. Alt kısım dediğim birleştirdikten sonra, e, kırmızıya dolamadığımız püskülleri beraber şekile uyarlayacağız.
Bu da bu kadar yeterli. Şu şekilde düğüm atıyorum. Önce ipimi keseyim. Bu şekilde geçirdim ve düğüm atıyorum. Evet, şimdi iplerimi e, kendi istediğim boyutta ayarladım. Ne kadar büyük olmasını, uzun olmasını istediğim Noel Baba'yı o şekilde ayarladım. Şimdi bunları bu şekilde şöyle birleştireceğim. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Bu Noel Baba'nın şapkası olacak. Şöyle yapalım. Şöyle olacak. Burası eşit olacak. Buradan da kuyruğu sarkacak. Önce bunları birleştireceğiz. Sonra bu alttan kalan iplerin üzerine şekiller yapacağız. Tam olarak Noel Baba'yı bitirmiş olacağız. Önce bunu birleştirmekle başlıyorum. Bir tane ipim var. Siyah geçirdim. Kırmızı varsa siz de kırmızıyı da geçirebilirsiniz. Birbirine arka kısımdan dikiyorum. Siyah görünmesin diye şu şekilde yapıyorum. Çıktığım yerden batıyorum. Bu ilki çok önemli değil. Üzerine iki üç tane daha dikeceğimiz için ben önce sağlamlaştırmak istedim. Bir üstüne daha dikeceğiz. Şu şekilde birleştiriyorum. Burası tamam. Bir üstüne gelecek olanı şu an dikeceğim.
Bunu da dikiyorum. Bunun üzerine de gelecek. O da iç kısımdan dikseniz sadece görünmeyecek, bir üstüne gelen onu kapatacak. Tepeden de birleştiriyorum. Burası tamam. Bunu eşitleyeceğim. Böyle kalmasını istemiyorum. Siz de yaparken bu iki ip, üç ip birbirine eşit olacak şekilde yapmalısınız. Sadece en üstteki, en üstte gelecek uzun olan ipimiz bir tık bir tarafı daha kısa olacak. Bir tarafı, yani bir tarafı bunlara eşit olacak, bir tarafı daha uzun olacak, öyle söyleyeyim. O uzun olan kısımda şapkanın kuyruğu olacak. Püs, e, nasıl derler? Şapkanın uzun kısmı olacak. Tepeden sarkan kısmı olacak. Elimle gösterdim ama siz göremiyorsunuz elimle <laughs> gösterdiğimi.
Şapkanın kukuletası derler bazı insanlar. Onun gibi bir şey olacak. Tamam, şunu şuradan keseyim. Şimdi bir üstünü dikeceğim. O üstü dikerken daha dikkatli olacağım görünmemesi için. Şimdi bir saniye kendime göre ayarlayayım. Bunu da biraz kısaltabilirim. Diker diktikten sonra karar vereceğim. Tam çünkü böyle bu şekilde anlaşılmıyor. Şöyle diktikten sonra şurası şöyle olacak. Neyse dikelim de ondan sonra hep birlikte görürüz. Şu tepesinden bir kere tutturayım. Şimdi dikme işlemimi bitirdim. Ee, buraya kadar kırmızı ipimi açıyorum. Siz büyüklüğünü daha farklı yapmak isterseniz ona göre ipleri ayarlayabilirsiniz. Ben tarayacağım. Bunun altına da şekil yapacağım için bu ölçü bana yeterli olacak. Şu şekilde ben etrafından dolayarak bağlıyorum. Bu da tamam.
Şu fazlalığını keseyim. Bunu da şimdilik bu kadar yeterli olacak. Evet, e, şimdi bu şapkanın, yani şu kısmın ucuna bir tane beyaz makromeden geçeceğim ama silikon tabancamın ısınmasını bekliyorum. O arada fazlalığını kestiğim, eşit kestim. Fazlalığını kestiğim uçlardan topladım ve onları birbirine tam orta noktadan dikeceğim. Şurada biraz daha vardı, onları da ekliyorum. Biraz bıyık yapacağız. Gür bıyıklar olsun. Tam orta noktadan şu şekilde bağladım. Şimdi etrafında döndüreceğim birkaç tur ve kalın bir alan elde edip düğüm atacağım. İlk koyduğum kısmı döndürdüm, arkasını döndürdüm. Buradan düğüm atıp sabitliyorum. Bu da tamam. Sabitledim, arkadan kestim. Bunları buraya silikon tabancasıyla yapıştırmak istiyorum. Çünkü daha güzel duracağını düşünüyorum. Ama silikon tabancanız yoksa hiç ille de alın diye bir durum yok. Bunu buraya dikebilirsiniz eğer dikebiliyorsanız, dikiş sıkıntısı yoksa. Şunun fazla kenarlarını kesiyorum. Düzeltiyorum. Bunu şu kısma dikeceğim. Şöyle bıyık olacak. O arada da silikon tabancamı ısınmaya devam etsin. İki tane de siyahtan göz yapalım. Veya siyah makromeniz varsa direkt küçük bir rulo yapıp oraya koyabilirsiniz. Şimdi siyah makromemden küçücük iki tane uç kestim. Şöyle elimde yuvarlıyorum. Silikon tabancam da ısındı. Önce şunu yapalım. Beyazı yapıştıralım. Elimle e, yuvarlağını düzeltiyorum. Öyle bir tur döndüreceğim. Şöyle sıkıyorum. Ve döndürerek yapıştırıyorum.
Bir tur da arkasına yapıştıracağım ki daha sağlam olsun. Fazlalığını buradan kesiyorum. Evet. Silikon görüntülerini ortadan kaldırabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi gözlerimi topak yaptım. Bir tane buraya koyuyorum. Bir tane yanına koyuyorum. Elime yapıştı. Fazlalıkların üstüne ne olacağım? İlk etapta yapışanlar bir yapışsın. Fazlalığını kesiyorum. Şurayı biraz toparlayayım. Gözünü de yaptım. Şu küçük bıyığını yapıştırdık mı? Tamamdır. <laughs> Çok tatlı oldu bence.
Şeklimiz hazır. Şimdi tepesine anahtarlık ucumuzu da takalım ve bitirelim. Noel Baba anahtarlığımızın sonuna geldik. Noel Baba anahtarlığımız hazır. Bunu daha önceden söylediğim gibi çantanızda süs olarak kullanabilirsiniz, ağacınızda kullanabilirsiniz, birine hediye amaçlı kullanabilirsiniz. Bence çok tatlı oldu. Bunun başka renklerini de yapıp tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bugün kırmızısını yapmak istedim. Bana eşlik ettiğiniz ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla videolarımı görmek için de abone ola tıklarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.